Selamlar. Şimdi sizi estetisyenlere gitmekten kurtaracağım. Yüzünüzü mü gerdirmek istiyorsunuz? Vücudunuzda bir yeri mi gerdirmek istiyorsunuz? Harika, müthiş bir formül şimdi geliyor. Hadi gelin bakalım. İki tane aspirini aldık. Bir, iki. Bunları başlıyoruz dövmeye. Bir tatlı kaşığı karbonat. Bildiğiniz karbonat. Aldık, kabımıza koyduk. Bir yumurtanın sarısını, bak özellikle sarısını aldık. Karbonatlı kabımıza koyduk. Şimdi o dövdüğümüz iki aspirini de bunlarla karıştırıyoruz.
Aldık.
Böyle homojen bir şekilde karıştırıyoruz. Arkadaşlar bunlar böyle jel gibi olacak. Jel. İyice karıştır, karıştır, karıştır. Sonra bu karışımdan böyle bir fırçayla alıp arkadaşlar ister yüzüne, ister karnına, neresi gerilsin istiyorsan, neresi kendini yenilesin istiyorsan uyguluyorsun.
Karıştır.
Güzel. Uyguluyorsun. Böyle. Sonra on beş dakika bekliyorsun. Ilık bir suyla yavaş yavaş bu karışımı temizliyorsun. Evet arkadaşlar, bir hafta boyunca neresi gerilsin, neresi esteti-, estetiğe ihtiyacı var, oraya bunu uygula. Söylediğim biçimde bak ne kadar güzel oluyor. Orası sanki ameliyat olmuşsun gibi geriliyor. Hadi dene. Senin de böyle formüllerin varsa yorumlara yaz. Eğer bu içeriği faydalı bulduysan da beğenmeyi ve arkadaşlarınla paylaşmayı unutma. Kendine iyi bak.